Ben tam ümidimi kesmiştim, biliyor musun?
Allah'tan ümit kesilmez abla ya.
Hayatım boyunca hiçbir depremden bu kadar geniş bir alanın etkilendiğini görmedim. Hatta bir değil, iki depremin olması etkilenen alanı daha da genişletti.
Devletimiz deprem anından itibaren tüm kurumlarıyla harekete geçmiştir.
Devlet anında bölgeye koştu. Yaraların sarılması için tüm imkanlar seferber edildi. Önce AFAD'da kriz merkezi toplandı. Sahadaki çalışmalar için planlamalar yapıldı. Önceden belirlenen planlar devreye konuldu. Cumhurbaşkanı o planlamaları an be an takip etti. Toplam iki yüz yetmiş bir bin altmış personel sahada görev yaptı. Bunların otuz beş bin iki yüz ellisi arama kurtarma personeliydi. iki yüz yirmi dokuz bin yüz kırk iki personel sahada çalışmaya devam ediyor. Deprem bölgesine kırk vali görevlendirildi. Emniyet ve jandarma teşkilatlarından yüz otuz dokuz bin iki yüz seksen yedi personel görev yaptı. Türkiye, ülke tarihinin en büyük felaketlerinden biriyle karşı karşıya kaldı. yedi virgül yedilik depremin hemen ardından bölge yedi virgül altı şiddetinde ikinci depremle sarsıldı. Aileler parçalandı, evler, iş yerleri yıkıldı, hayaller yarım kaldı. Türkiye el ele verdi. Hayatta kalan depremzedeler için Türkiye'nin dört bir yanından çadır, kıyafet ve yemek anında deprem bölgesine getirildi. üç yüz elli binden fazla çadır kuruldu. sekiz bin dört yüz yetmiş altı konteyner evin kurulumu tamamlandı. seksen altı milyon sekiz yüz otuz altı bin altı yüz kırk dört sıcak yemek dağıtıldı. bir milyon beş yüz elli beş bin doksan bir afetzedeye barınma imkanı sağlandı. Devlet, millet el eleydi. Mehmetçik ilk andan itibaren deprem bölgesindeydi. kırk bin personelle çalışmalara katıldı. yirmi dört gemi depremzedeler için kullanıldı.
Askeri ve sivil yetmiş sekiz uçak ve yüz on altı helikopter on üç bin yedi yüz yetmiş bir sorti yaptı. Doktor, hemşire, ilk yardım görevlisi. Sağlık çalışanları gece gündüz durmadan çalıştı. bin iki yüz altmış yedi ambulans, on dört hava ambulansı, iki yüz kırk beş UMKE aracı görevlendirildi. UMKE yüz on iki personeli, doktor ve sağlık personeli olmak üzere toplam yüz yetmiş sekiz bin yüz doksan sekiz personel sahada çalıştı. Tüm ulaşım araçlarıyla toplam elli bir bin beş yüz seksen iki yaralının sevki yapıldı. Türkiye, afetzedeler için birlik oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, depremle yerle bir olmuş illerin her birine gitti, vatandaşların acısını paylaştı. Yıkılan tüm evlerin bir yıl içinde yapılacağı sözünü verdi. Yaralar sarılacak dedi, yapılacakları tek tek açıkladı. yedi yüz altmış iki bin beş yüz on yedi afetzede farklı illere tahliye edildi. seksen bir ildeki otel, yurt ve spor salonlarının kapıları afetzedelere açıldı. Deprem bölgesi için on iki milyar üç yüz seksen bir milyon iki yüz on altı bin altı yüz yirmi yedi T L ödenek ayrıldı. Kredi, vergi, kısa çalışma ödeneği ve sigortacılık düzenlemeleri hayata geçirildi. Afetten etkilenen her aileye on bin, taşınanlara on beş bin, depremde yakınını kaybedenlere yüz bin lira nakdi yardımda bulunuluyor. Kiracılara üç bin, ev sahiplerine ise beş bin lira kira yardımı sağlanıyor. Bölgedeki elektrik ve doğalgaz sorunu hızla çözüldü. Abonelik işlemleri için güvence bedeli alınmaması kararlaştırıldı. Deprem bölgesine kırk beş bin tondan fazla kömür sevk edildi. Afetzede çiftçilere üç virgül dört milyar liralık ödeme yapıldı. Devlet yeniden inşa ve toparlanma süreci için tüm imkanları seferber etti. üç yüz dokuz bin konut için inşa aşamasına gelindi. Hasar gören Hatay Havalimanı ve yollar hızla onarıldı. Deprem bölgesinde haberleşme altyapısı güçlendirildi. Bölgeye çok sayıda baz istasyonu sevk edildi. Asrın felaketinin ardından Türkiye yaraları birlikte sarmak, yıkımı ortadan kaldırmak için kararlılığını sürdürüyor.